Efendim Cumhurbaşkanı Erdoğan'la devam edeceğiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Başbakan Viktor Orban'ın daveti üzerine Macaristan'a gitti. Heyetler arası görüşmeler ve anlaşmaların imza töreninin ardından iki ismin ortak bir basın toplantısı için kameraların karşısına geçtiğini belirtelim. Erdoğan'ın gündeminde Ukrayna Savaşı ve İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları vardı. Dediğimiz gibi önemli bir gelişmeydi. Paylaşalım dedik sizlerle ve devam edelim. Şimdi bütçe görüşmelerinin devam ettiği Meclis Genel Kurulu'nda tansiyon yüksekti. AK Parti ve C H P'li vekiller arasında yaşanan tartışmanın ardından AK Parti grubu Genel Kurulu terk etti. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesinin görüşmelerinde de gerginlik devam etti.
Sayın Zengin, grup başkan vekilisiniz. Bu lafları söylerken bunlar bir sallama ellerini, bak böyle yapıyorsun ya, oh oh oh. Evet biz diyoruz. Oh oh oh.
Mecliste tansiyon yükseldi, genel kurulda bir ilk yaşandı. İktidar milletvekilleri genel kurulu terk etti.
Devam edin Sayın Özcan, buyurun.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçe görüşmeleri sırasında AK Parti ve C H P arasında gerginlik yaşandı.
Bu yılın ilk on bir ayında iki yüz seksen altı kadın cinayeti, iki yüz on sekiz şüpheli kadın ölümü yaşandı. Sayın Vekil gülüyor ama buradan ifade edelim. Bu veriler gerçek.
Varsa cevabını sonra verirsiniz. Sayın, Sayın Zengin, grup başkan vekilisiniz. Lütfen hatipin sözünü kesmeyin.
AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin, C H P'li Gizem Özcan'ın konuşmasına tepki gösterdi. Meclis Başkan Vekili Gülizar Biçer Karaca'dan müdahale etmesini istedi. O talebi kabul görmeyince AK Parti grubu Meclis Genel Kurulu'nu terk etti.
Devam edin Sayın Özcan, buyurun.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçe görüşmeleri de gergin geçti.
Seni memnun etmek zorunda değiliz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleneği, bir saniye, bu ülkede her şeyi biz belirleriz mantığı olduğu için. Uyanın, uyanın. Türkiye artık bambaşka bir ülke. İnsanların dinine, inancına, eğitimine, yaşantısına müdahale ettiğiniz Türkiye yok artık.